Çelenk sunma töreni başlamıştır. Arz ederim.
Değerli Balıkesirliler, Kurtuluş Günümüz kutlu olsun. altı Eylül'ü kutluyoruz.
Bu inançla İstiklal Savaşımızın bütün kahramanlarını saygı ve rahmetle anıyorum. Balıkesir'in bu gurur gününü tekrar kutluyor, tüm vatandaşlarımızı en kalbi duygularımla selamlıyorum. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı.
Bir bayrak bilirim aşktan gururdan, bir bayrak bilirim ışıktan nurdan. Nice altın direklere çekilir, sonsuzluğa yükseklere çekilir.
Bir ayağım Ege, bir ayağım Marmara benim. Ben Karesi Beyliğiyim. Kapıdağın eteklerinden gelir sofralık yağımla zeytinim.
Bağımsızlığı ilke edinmiş, vatanın her karış toprağını kutsal kabul eden bu millet, işgallere boyun eğmeyerek tüm imkansızlara rağmen bölgesel kurtuluş mücadelesini başlatmış, böylece Anadolu halkı henüz yaralarını saramadan kendini yeni bir mücadelenin, daha doğrusu bir ölüm kalım savaşının içinde bulmuştur.
Kuvayi Milliye şehrimizin kıymetli yiğit, mert evlatları, Balıkesirli hemşerilerim. Kuvayi Milliye şehri Balıkesir'imizin düşman işgalinden kurtuluşunun yüzüncü yılı kutlu olsun. Hepimizi böylesine anlamlı bir günde sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum.
Balıkesir, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başlattığı bağımsızlık yürüyüşünde milli mücadele ateşinin yakıldığı ilk şehirdir. Balıkesir, milli mücadelede ilk kurşunun atıldığı ve söz konusu bağımsızlığı olduğunda devleşen ve devletleşen bir şehirdir. otuz Haziran bin dokuz yüz yirmide işgal edilen cennet vatanımızın nadide köşesi Balıkesir, altı Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide özgürlüğüne kavuşmuştur. altı Eylül kök saldığımız şanlı geçmişimizi modern dünyanın en parlak gündüzüne taşıma idealiyle bir medeniyet yolculuğunun dönüm noktasıdır. altı Eylül modern, güçlü ve büyük Türkiye'nin Cumhuriyet ile taçlandırılacağı süreçte bağımsızlığını her şeyin üstünde tutan bir halkın işgalci güçlere karşı destanlar yazdığı bir serüvenin adıdır. Bizler de vatanın en çok seven, vatanına faydalı işler yapandır ilkesinden hareketle Balıkesir'i her alanda Türkiye'nin on numarası yapmak için gece gündüz çalışıyoruz. Gastronomisinden turizmine, tarihi ve kültürel değerlerinden doğal güzelliklerine kadar şehrimize dair her motifi ilmek ilmek işliyoruz.
Seni bir cihan pehlivanı olarak tanıdım. Ben her güreşte arkamda Türk milletinin bulunduğunu
Tülü tabaklara büyük bir alkış rica ediyorum.
Ya Rabbi, senin uğrunda ölen oldu. Budur ya Rabbi. Ta ki Ayvalık'ta düşmana ilk kurşun atan Ali Çetinkaya'yım ben. Mustafa Kemal'e cesaret ve güç veren Kuvayi Milliyim ben.
Serhade doğru ey şanlı asker. Kalk, gaza.
İnancınla hayat bulmuş, şanlı gazi sana selam. Bugün Kurtuluş Günü. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve ona kalpten sevgiyle bağlanmak ve onu vatani görev saymak gerekir. Mustafa Kemal Atatürk, yıkılıp yakmaktır aranız. Allah Allah illallah, bu yiğitlere alkışlarla diyelim maşallah. Çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Tülü tabak gösterisi Balıkesir'imize özgü bir gelenek olarak yıllardır sürdürülüyor. Yılda bir kez sadece Balıkesir'in kurtuluş günlerinde sizlerin karşısına çıkan tülü tabaklar derinlikteki sulardan geçirilir. Nokta hava savunması kapsamında etkili bir hava savunma sistemi. Minimum yük ve personeli silah monte edilebilir. Otomatik vitesli, merkezi diferansiyel kilitli, mayına karşı kısmi korumalı, araziden yüksek manevra ve hareket kabiliyetine sahip taktik tekerlekli araçtır. Ve on iki nokta yedi milimetre F M ve uçak savar silahları monte edilmektedir. Üzerine hafif makineli silah, monto, yük kaldırma kapasitesi vardır. Demeden resmi kimse temassız kuruluşlarımıza ait araçlarımızın geçişini izliyorsunuz. on beş araç, elli motosikletten oluşan toplam yetmiş dokuz araçlık.
Evet Sayın Valim, Balıkesir'in düşman işgalinden kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümü bugün coşkuyla kutlandı. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz efendim?
Kurtuluş günümüz çok özel bir gün. altı Eylül demek Balıkesir'in ruhunun tekrar E, canlanması, o heyecanın, o milli gururun tekrar tezahür etmesi demek. Tabii bugünü daha anlamlı kılan yüzüncü yıl olması. yüzüncü yılını kutluyoruz. bin dokuz yüz yirmide, yirmi ikide atalarımızın bu topraklardan, Anadolu'dan düşmanı sürdüğü ve Ege Denizi'ne döktüğü tarihin Balıkesir'deki tecelli ettiği tarih altı Eylül. altı Eylül çok kutsal bir tarih. Bu yıl Büyükşehir Belediye'mizle birlikte valiliğimizin öncülüğünde çok güzel programlar hazırladık. üç hafta sürecek, bütün Eylül ayı boyunca devam edecek yirmi altı Ağustos'ta başlayan etkinliklerimiz var. Kültür alanında gösteriler var, sanat alanında faaliyetler var, akademik alanda paneller, çalışmalar var. Ve bugün de altı Eylül dolu dolu, coşku dolu kutlandı. Vatandaşlarımız çok ilgi gösterdiler gördüğünüz gibi. Burada yolun her iki tarafı da cadde boyunca e, alkışlayan insanlar, elinde bayrak tutan çocuklarla doluydu. Bütün kurumlarımıza ben teşekkür ediyorum. E, mükemmel bir tören gerçekleştirdiler. Hava kuvvetlerimize, üst komutanlığımıza teşekkür ediyorum. Alçak uçuşlarıyla e, F on altılarımız coşkumuza ayrı bir heyecan kattı, gurur vericiydi. E, ben bütün Balıkesir'i tebrik ediyorum, kutluyorum. Damarlarımızdaki kan asil bir kandır. Türk milletinin e, sahip çıktığı değerler çok yüce, kutsal değerlerdir. Balıkesir Kuvayi Milliye Şehri ruhunu tekrar ortaya koydu. Bugün ne kadar canlı tuttuğunu o ruhu bir kez daha bir şey bize yaşattı. Ben Balıkesir'e, bütün vatandaşlarımıza, halkımıza şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Yayınlarınızla bizi desteklediğiniz için. Sağ olun, var olun.